Gayret kadere aşıktır derler. Peki gayret göstermek tek başına kafi midir Talip? Evvela sabır. Yeri gelende Hazreti Eyüp sabrı göstermek icap eder. Bir yanda kaderinden muhkem kalmak için gayret gösterirken Cenab-ı Hakk'a tevekkül etmeyi ihmal etmemek icap eder. Hülasayı kelam Talip, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kuvvetli mümin Allah katında daha hayırlıdır buyurur. Kuvvetli olmak için önce birlik olmak gerek. Birlikte omuz omuza gayret gösterme cesaretine sahip olmak gerek.